Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Cinali serisinden Cinali'nin Atı kitabını okuyacağım. Haydi başlayalım. Cin Ali bak, at, bak Cinali bak, bu at. Baba o atı bana al. Cin Ali bu at, o da ot. Baba bu ata ot al. Cin Ali bu ot. O da at. Otu al, ata ver. Bak Suna, Cin Ali ata ot verdi. Su verdi. Cin Ali ata bir kovada su verdi. Anne, babam Cin Ali'ye bir at aldı. Ata ot aldı. Bir de kova aldı. Cin Ali de ata ot verdi. Su verdi. Cin Can bak. Babam Cin Ali'ye at aldı. Bir de kova aldı. Ata ot aldı, araba aldı. Bak Can bak, ata iyi bak. Koş Suna, koş. Cin Ali'ye bak. Atı arabaya koştu. Cin Ali atı arabaya koştu. Can koş, Suna sen de koş. Arabaya binin. Bu araba çok güzel. Suna arabam çok güzel. Suna arabaya bindi. Can da arabaya bindi. Cin Ali de arabayı sürdü. Güzel güzel sürdü. Ayşe ile Gül arabayı gördü. Ayşe arabaya el salladı. Gül de arabaya el salladı. Çok çok el salladı. Cin Ali, Suna, Can da onlara el salladı. Cin Ali bir elini salladı. Suna ile Can iki elini salladılar. Cin Ali Ayşe ile Gül'e koşun koşun siz de arabaya binin dedi. Ayşe ile Gül de koşup arabaya bindiler. Hepsi birden Cin Ali'ye sür Cin Ali sür, arabayı iyi sür, hızlı hızlı sür dediler. Cin Ali de hızlı hızlı sürdü. Ali'nin babası onları gördü. Cin Ali'ye aferin Cin Ali, arabayı güzel güzel sürdün, çok iyi sürdün dedi.
Cin Ali annesi de onları gördü. O da aferin Cin Ali, arabayı güzel güzel sürdün, iyi sürdün dedi. Cin Ali arabayı durdurdu. Can arabadan indi. Ayşe, Suna, Gül de arabadan indiler. Cin Ali de arabadan indi. Cin Ali atı arabadan çözdü. Hepsi koşup ata ot verdi. Bir kovada su verdi. Hepsi de atı çok sevdiler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Sonraki kitaplarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.